Selamlar arkadaşlar, nasıl oynanması için yeni bir videosuyla yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda üst koridorda Renekton oynuyorum. Şöyle başlangıç itemlerimi alayım. Yukarıya çıkacağım. Karşımda da bu arada Shen var, tutuşturulu Shen. Flash tutuştur girmiş. Ee, oyuna girerken lobide biraz kavga etti bizim takım. Bizim takımda biraz sıkıntılar oldu. Ben de susturmayı tercih edeceğim. Şimdi susturacağım zaten birazdan da. Kusura bakmayın, video kaydı alırken mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden videoda sesim yoktu. Ben de tekrardan seslendirmek istedim. Sizleri sıkmak istemedim. Ee, lütfen kusuruma bakmayın. Bir dahaki videoda olmaz zaten. Dediğim gibi takımda oyunu sabote etmek istiyorlar. Ben de kanser olmamak için kendimi susturdum. Şey, rakip e, takımdaki adamları susturdum. Genelde zaten Renekton oynarken top'ta Q başlıyorum. Ben W başlıyordum ama bu, bu sefer oynarken Q başladım. Rakip takım absürt bir şekilde küfür etti. Onlardan mute'ladım. Kanser olmak istemediğim için bütün herkesi mute'layıp oynuyorum. Size tavsiye ederim. Oynayışınızı bayağı etkiliyor yani. Rakip, e, rakip veya takımınız sizi toksikleyince kötü oynayış sergileyebiliyorsunuz. Bu yüzden ben mute'lamayı tercih ediyorum. Totem attım. Koridora doğru gidiyorum. Doran'ın kılıcı başladım. E, hasar bakımından yüksek hasar vurmak için Shen var karşımda. O yüzden direkt Doran'ın kılıcı başladım. bir ve bir takaslarında güzel hasar çıkartmak için ve can çalma verdiği için. Fazla agresif oynamamaya çalışacağım ama karak-, e, karakterim koridor, koridor zorbası olduğu için yerinde de Shen'e dürteceğiz. Bayağı hasar vereceğiz. Bu yüzden şu an trade'e giriyoruz Shen'le zaten. Birazdan da ölecek. Flash'ı da boşa kullandı. Shen öldü arkadaşlar maalesef. Flash'ını da boşalttı. Biz flash tutuşturumuzu kullanarak kestik. Adamın teleport olmadığını bildiğim için koridoru hızlıca itiyorum. Teleport olmadığı için, teleport avantajı olmadığı için de farmlarını kaybedecek birazdan zaten. Yani Shen'in teleport alması gerekiyordu aslında. Tutuştur biraz saçma bir spell olmuş Shen'e. En azından koridordaki farmlarını kaybetmemesi açısından teleport daha mantıklı bir seçim olabilirdi. Ben koridorda zorba bir karakter olduğum için ve sürekli dövüş aradığım için tutuştur girdim. Rakibimi öldürmek istediğim için devamlı. Takasta falan üstün çıkmak için tutuştur girdim. Ama Shen'in spell seçimi biraz yanlış olmuştu.
Ee, şöyle size biraz Renekton'un skill'lerinden bahsedeceğim. Tabii ilk item ne alacağım bahsetmeye sonra onlara bahsedeyim. İlk item ben mahvolmuş kralın kılıcı başlıyorum genelde. Çünkü mahvolmuş kralın kılıcı eski pasifinde biliyorsunuz ki üç kere adama vurduğunuzda ve üç tane skill tutturduğunuzda fark etmiyor. Yani üç tane herhangi bir şeyle vurduğunuzda adama adam slow yiyor. Ee, pasifimizi biliyorsunuz. Öfke barımız full olduğunda elli yüke ulaştığında yeteneklerimiz gelişiyor. Her birinin gel-, kendine özel yetenek gelişmesi var. Mesela öfke barımız elli olduğunda Q skill'imiz fazladan can yeniliyor. W skill'imiz, W skill'imiz üç kere vuruyor ve stun süresi biraz uzuyor. E skill'imiz de bize ekstra zırh deşme kazandırıyor. Pasifimizde her düz vurduğumuzda beş öfke kazandırıyor bize. yüze kadar stack yapabiliyoruz. Maksimum yükümüz yüz. elli yük olduğunda da dediğim gibi skill'lerimizi geliştirebiliyoruz. Burada yine Shen benden trade istedi. Ama farmların içinde fazla vuramayacağım için biraz safe oynadım. Devam etmedim bilerek. Farmları temizleyip trade'e devam etmek istedim burada. Birazdan farmları temizleyeceğim. Sonra trade'e devam edeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi bayağı Q öfke yükleri fullken vurduğumda nasıl hasar çıkardığımı gördünüz. Burada hem o ölüyor hem ben ölüyorum. Benim için worth. Çünkü ben bayağı farm temizlemiştim. Koridorda bana doğru geleceği için benim için sıkıntı yok. Burada item almaya devam ediyorum. Ultisinden de kısaca bahsedeyim. Ultimiz üç yüz can kazandırıyor bize. üç yüz canın yanında etrafımızda alan hasarı, böyle bir orta küçük bir böyle küçük bölgede alan hasarı vuruyor. Büyü hasarı vuruyor bize, e, rakiplere. altmış altı galiba büyü hasarı vuruyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, bir de her saniyede beş öfke yükü kazanmamızı sağlıyor. Burada zaten skill'lerin ne işe yaradığını anlatıyorum videoda. Maalesef sesim gitmediği için şu an tekrar anlattım. Ee, diğer itemlerden bahsedecek olursak videonun devamında aldığım itemler şöyleydi. Devamında görürsünüz ama benim tercih ettiğim itemler farklı. Ben karabalta tercih ediyorum genelde. Karşıma tank geliyor. Mesela karşı takımda Rammus var. Rammus, Shen gibi karakterlere karabaltayla zırhını deşerek vurabiliyoruz. Daha çok vuruyoruz. Yani karşınıza Rammus illa Rammus veya Shen olmasına gerek yok. Karşınıza zırh kasan bir rakip gördüğünüz zaman direkt karabaltayı yapıştırabilirsiniz. İtem çok güçlü bir item. Çok güzel statları var zaten. Darius'a olsun, Garen olsun tercih edilen bir item. Ee, geriye kalan oyunda geriye kalan itemlerim de şöyleydi galiba. Yarık gökyüzü mü almıştım? Yarık gökyüzü olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de e, şey zırh botu almıştım galiba. Burada yine ufak ufak trade'lere giriyoruz. Kesebileceğini zannediyor. Hatta burada galiba Rammus'tan gank yiyecektim birazdan. altı seviye oldum burada. Rakibimi dövmek istiyorum tabii altı seviye olduğum için.
Ufaktan farmları itiyorum. Öfke yükümü de biriktiriyorum bu arada. Öfke yükü çok işe yarıyor çünkü. Tabii bir gözümde haritada her zaman Rammus'un Rammus'un nerede olduğunu görmek istiyorum. Çünkü olası bir gankte ölebilirim. O yüzden eğer gank atarsa E ile kaçmayı düşünüyorum ben Rammus'tan. Rammus geliyor bana, ufaktan yaklaştı. Ultiyi açtım burada. W skill'imi Shen W yeteneği sayesinde yemedi. Çünkü o açınca hasar işlemiyor oraya. Düz vuruşumuz falan işlemiyor. Shen'i bilmeyen karakter, e, arkadaşlarımız için anlatayım. Orada düz vuruş veya skill shotlarımız işlemiyor. Maalesef. Burada buna da dive atıyoruz. Onu da kesiyoruz karşı jungle'da. Ve burada gördünüz, Rammus'un etrafında bir kalkan oluştu. Bu kalkan Shen'in ultisinden kaynaklanan bir kalkandı ve az önce Shen'in ultisi boşa gitti. Teleport olmadığı için de lane'e yürüyerek gelmek zorunda kaldı. Hem ultisini boşalttı hem de teleport olamadığı için de buradaki farmların hepsini kaybetti. Teleport almasının avantajı, eğer teleport alsaydı lane'e direkt teleport atabilirdi. Ama maalesef ki teleport yok. Buradaki bütün farmları kaybetti. X P de bayağı geriye düştü. Bu da kendisinin zararına oldu. Şurada hemen bir reset alacağım. Çelik kaplamalı çizmeyi bitireceğim. Ondan sonra da mahvolmuş kralın alt itemlerini alacağım. Alt parçacığını almışız burada çelik kaplamalı çizmenin. Burada yine dediğim gibi ultiyi anlatıyorum. Ultiyi basınca bir de ekstradan yirmi öfke kazanıyoruz. Onu da belirtmek, belirtmekte fayda var. Burada yine takasa girmeye çalışıyorum. Minyonlar fazla olduğu için biraz hasar yedim ama Q ile canımı toplarım. Ve topladım da zaten. Öfke barım fullken takas yapmak istiyorum adamla. Skill'lerim cooldown'da, onu bilerek oynayacağım. Şöyle takasa girdik. Ve gördüğünüz gibi olağan dışı bir hasarla çıktık. Renekton çok bozuk bir karakter cidden. Eğer lig kasmak isteyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa Renekton oynayıp lig kasabilirler çok basit bir şekilde. Aşırı güçlü bir karakter oldu. Apaçık orada da üst koridorda parçalıyor yani rakipleri.
Burada adam adama biraz bait yapmak istiyorum. Ve flash'ıma ve ultime baitlemeye çalışıyorum adamı. Kesebilmek için. Biraz zor olacak ama başarabilirsek çok güzel bir gameplay ortaya çıkacaktır. Şöyle ufaktan ufaktan uzaktan farmlayayım. Adam yaklaşmıyor Q'mu yememek için. Evet. Daldım. E'yi basacağım. Kaçacağım. Ultiyi bastım sonunda. W Q attım ve ölmedim. Adam tutuştur atmıştı. Q sayesinde can çalarak ölmedim. Adam maalesef ki kesemedi beni burada kule altında. Adama bait attık. Başarılı bir şekilde kestik. Şöyle Q ile farmları temizleyeyim. Lane'i ittireceğim. Bir iki plate alıp base atacağım. Adam da bayağı farm kaybetti yine. Görmüş olduğunuz gibi. X de bayağı geri kaldı. Adamın yapacağı bir şey kalmadı. Yani oyunu bitirmiş olduk neredeyse. Adamın şu an sadece safe kalıp farm yapmaktan, farm yapmaktan başka şansı yok. Shen geldi koridora. Bakın gördüğünüz gibi iki level diff var. Adam X P aldırmadığım için iki level diff oldu aramızda. Adam durmadan kulesini, e, farmlarını kuleye öldürdüğüm için de X P alamıyor. Burada itemimi bitirdim. Botumu bitirdim.
Bir rakip katledildi.
Rakip takıma bakıyorum ne var diye. Bir tane A P, iki, üç tane A D, bir tane de tank karakter var. Karşı takımda kim olduğunu sayayım bilmiyorsanız eğer. E, karşı takımda üst koridorda Shen vardı. Ormanda Rammus vardı. Mid lane'de galiba Lux vardı. Aynen Lux. Bot lane'de de Zac Yasuo ikilisi vardı. Bizim takımda zaten görmüş olduğunuz gibi sağ köşede Garen vardı. E, ormancımız Garen'di. Mid lane'imiz Veigar'dı. Bot lane'imiz de Sion ve Karma ikilisiydi. Farmları direkt ittiriyorum. Shen'i göremiyorum çünkü. Galiba Shen reset aldı yine. O yüzden direkt kuleye yapışıyorum. Farmları da kuleyi öldürtüyorum. Koridor bana gel-, geldiği için farm kaybetmedim fazla. Ama Shen şu anda bütün farmlarını kuleye öldürtüyor. Ee, hiçbir kurçuklarını aldığını gördüm Rammus'un. Rammus benim, benim taraftadır yani. Ve gördüğünüz gibi de burada Shen'le beraber burada takılıyorlarmış. Ultiyi açtım. Kesebilirim. Güçlüyüm yani. Bunları keseceğim burada.
Takımından biri katledildi.
Bir Q. Tuşturu bıraktım onu. Onu öldürdüm. Bir tane de Q buna çevirip bunu da öldürdüm. Dediğim gibi çok güçlüyüm. Azami bir şekilde can çalıyorum. Mahvolmuş sayesinde bayağı fazla hasar vurabiliyorum.
O kadar fazla Renekton oynamıyorum ama yani karakterin bir iki kombosunu bilirseniz, karakterin nerede ne yapacağını bilirseniz, zaten karakter bozuk olduğu için onu kontrol edebiliyorsanız eğer koridorda çok kolay bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Şimdi adam bu farmları da kaybedecek. Kulesini de kaybetti zaten. Aşırı bir şekilde geri düştü. Artık adam ikinci kulesinin altında oynamak zorunda kalacak. Maalesef ki.
Bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şöyle bir dürtelim şeyini. Hasar testi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi adamın yarı canını aldık bile. En az yüzde yetmiş canı gitti burada zaten benim takasa. Adam baitleyeceğim. Biraz gelmesini bekleyeceğim ama burada totem var galiba. Burayı görüyor olabilir.
Bir rakip katledildi.
Evet, burayı görüyormuş adam. Minyonlar buraya doğru yaklaştı. Orada base attırmam sana. Base'ini bozarım senin. Vakit kaybet biraz. Şöyle farmları alalım ufaktan ufaktan. Kulesine vuracağım arkadaşlar. Adam yok çünkü. Base attı. Attı gördüğünüz gibi. Ben de onun kulesine vuracağım. Kulesini indirmeye çalışacağım. Direkt kulesine abanıyorum. Amacım erken bir şekilde oyunu bitirmek. Hem vakit kazanmak hem de rakibin oyunu erkenden bitirmek. Onların kasılmasını istemiyorum. Kulesinin yarı canını aldık bile. Arkasında adam olabilir diye geri çıkıyorum. Safe oynayacağım.
Bir rakip katledildi.
Biraz da param birikmiş. Aslında paramı da harcayabilirim. Şurada pusmayı tercih ettim. Ama maalesef yine totem varmış. Adamı baitleyemedik. Shen'le aramızda hala iki level diff var. Adam hala kule altında bekliyor. Mecburen yapacağı hiçbir şey yok.
Bir rakip katledildi.
Karşımızdaki Shen de yüz K bir şeydi galiba. Giriş ekranında gördüğüm kadarıyla yüz K falandı galiba.
Bir rakip katledildi.
Toteminin süresi bitmiş görmüş olduğunuz gibi ama Rammus geldi. O yüzden şu farmı alıp çıkmayı tercih ediyorum ben burada. Şu totemi pinkleyelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Takımdan yardım istiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bizim adamlar da mid lane'den yarıyorlar. Bir reset alayım. Karabaltayı bitirmeyi düşünüyorum aslında karşıdaki tanklara vurmak için. Yarık gökyüzü biraz bekleyebilir. Karabaltayı alalım. Yarık gökyüzünü de çok beğendiğim bir item. Ama Karabalta bu oyun daha çok işim görecektir. Ondan sonra bir Shojin çözebilirim. Yani Shojin mızrağı satın alabilirim. Shojin mızrağı biliyorsunuz eskisi kadar olmasa da şu anda bayağı güçlü. Bayağı güçlü olduğu için de satın almak mantıklı yani. Çünkü, e, şu an güncel olarak Shojin mızrağı sizin daha çok yetenek spamlamanızı sağlıyor. Eski Shojin mızrağına benziyor ama eski Shojin mızrağının yerini tutamaz. Tabii eski Shojin mızrağını bilenler bilir. Jax'a alınıyordu. En tercih, en çok tercih edilen karakter Jax'tı yani. A- Bayağı yetenek hızı verdiğinden dolayı. Şurada kulelerini aldık adamın. Yasuo'yu gördüm. Yasuo'ya doğru ilerliyorum. Zek falan da geldiler, bize daldılar. T F istiyorlar galiba burada. Sion'dan çok güzel bir ulti, adamları kilitledi. Kule altı yapmayı düşünüyorum burada canım fazla olduğu için ama maalesef yarım saat stun yiyorum ve stun yediğim için Zek'i kesip ölüyorum. Kuleden bayağı bir hasar yediğim için öldüm burada. Maalesef ki yaptığım en çok en büyük hatalardan biri. bin dört yüz kule hasarı yemişim burada. Neredeyse rakip, rakibin attığı ya, hasarın yarısını kule atmış bana. Maalesef gaza gelince kule altı yapıp ölüyorum. Shojin'i mızrağı alacağım demiştim. Onun alt itemlerini alacağım.
Seriye bağladı. Rakip aman vermiyor.
Şöyle bir alamet istiyorum. Alamet almak istiyorum. Üst koridoru yarmak için. Kulelerini almak için. Oynarken bitirmek istediğim için alamete girdim direkt. Alameti hızlıdan alıyoruz.
Şöyle buradaki farmı iteceğim. Ondan sonra alametle birlikte karşı kuleye vuracağım. Biraz çılgınlık yapmak istiyorum burada. Çünkü bütün rakip takım midde görüyorum. Boş bir koridor bulunca direkt yarmak istiyorum kulelerini. Burada direkt alameti atlıyorum. Bas gazı yapıp kuleye toslayacağım. Şöyle alameti çağırdık. Bindik alamete. Şöyle rakip takım geldiğini görünce hemen kaçıyorum. Kuleyi almak istiyorum ama burada beni kilitliyor maalesef Shen. Kaçmak zorunda kalıyorum. Onun yerine mid lane'e uğrasam iyi olacak. Takıma yardım edeyim. Middeki kuleyi alalım daha iyi olur. T P'ye kazanırsak oradan. Şu şurada bekleyeyim. Buradan gelen olursa keserim. Shen'in ulti bastığını gördüm. Ben arka taraftaki eleman, elemanları almak için direkt arkaya atladım. Ama maalesef yine Lux'tan stun yedik burada. Artı bir de Zac'in stun'ı bizi öldürdü. Yine kule vuruşunu öldük maalesef.
Bir rakip katledildi.
Gördüğünüz gibi bin dört yüz altmış kule vurmuş sadece. Rakip bin bile vuramamış. Ama kule bayağı bin dört yüz altmışı vurmuş. Ejder almamız gerektiğini söylüyorum takıma. Ejder ruhu bayağı önemli çünkü bizim için. Takım, takım oyunu, ejder. Bunlar oyunu kazanmak için bayağı büyük etkenlerden birileri.
Takımından biri katledildi.
Mid'de gereksiz teamfight yapıyor takımım. Maalesef ki. Şöyle yardıma gidelim. Ultiyi açacağım birazdan. Hepsinin arasına dalacağım.
Kaçacaklar maalesef. Ejder alalım o zaman zorlamadan. Lux falan stun atıyor. Direkt ejdere koşuyorum. Gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Ejder çünkü bayağı önemli bizim için. Veigar da geldi sağ olsun, yardım ediyor. Burada kuleyi aldık bayağı güzel bir şekilde. Mid'den devam edip kule açmayı düşünüyoruz. Tak takım fight yaptıktan sonra. Şöyle Zeki tutmaya çalışıyorum ama kaçtı. Lux'ı kapatabiliriz aslında orada. Lux'a doğru yürüyorum ben. Garen kesiyor ama. Yardıma ihtiyacı olmadan Garen kesti onu. Shen'i yakalayacağım burada. Shen'e stun atmaya çalıştım ama bug oldu galiba. Shen W yüzünden stun yemedi. Anlamadığım bir şekilde. Baron almayı teklif ediyorum takımıma. Çünkü şu anda iki kişi öldü. Rakip ormancı yok. Mid lane yok. Sayıca üstünüz ve baron al- alacak kadar güçlüyüz zaten. Ama maalesef kimse gelmiyor yardıma. Baron'a vurmaya falan başlayınca Garen falan gelecek şimdi. Garen geliyor yardıma. Garen'le beraber kesebiliriz. Q sayesinde can yenileyebiliyorum. O yüzden slow slow kesiyoruz Garen'le. Bizim takım oyalıyor onları. Gelseler de daha hızlı kesebilirdik ama takım gelmemeyi seçtiği için maalesef bir şey diyemiyorum. Takıma o kadar ping attım. Sadece Garen geldi. Bu da bir şeydir yani. Garen'le beraber neredeyse zaten yarı canı gitti Baron'un. Hatta yarıdan fazla gitti. kırk pay Baron'u ölmedik. Şans. Direkt reset atıp Shojin'in mızrağını alacağım. Sterak güvencesi alacağım ondan sonra. Sterak güvencesi de bayağı iş yapıyor. Tam öleceğiniz sırada bir kalkan açıyor yarı canınızın altı- altına indiğinizde. Onun sayesinde yaşayabiliyorsunuz. Ölmüyorsunuz. Zor ölüyorsunuz yani kalkan sayesinde. Bayağı güçlü bir item. Sıvışma falan veriyor. Ekstra can veriyor. dört yüz sıvı, dört yüz can veriyor. yüz yirmi sıvışma veriyor. Bayağı O P bir stat bence. Şimdi takımla beraber midden yürüyüp oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Burada koridoru ittiriyorum.
Şöyle koridor ittirerek kuleyi alacağım. İttiriyorum bayağı burada. Yasuo çıkacak karşıma şimdi. Görmüş olduğunuz gibi Yasuo geldi. Q'larını dodge'luyorum. Kuleye odaklanıyorum ama Yasuo bayağı fazla vuruyor burada. Q'sunu yine yemedim. Ulti açıp yine kule altında stun yiyip ölüyorum. Maalesef gaza gelmemin yine cezasını çektim burada. Aşırı gaza gelince kule altı yapma isteği de uyanıyor bende. Gereksiz olarak. Maalesef yine az önce aynı şekilde oldu. Bizim takım da burada inhibitör alamıyor maalesef. Veigar'ı kaybediyoruz. Maalesef öldü Veigar. Karma'yı da öldürdüler. Yasuo'yu Garen ulti ile kesti bayağı güzel bir şekilde.
Buraya kadar.
Direkt mid'e gidiyorum. Mid'den bitirmek için. Ama maalesef Sion ölüyor burada. O yüzden fikir değiştiriyorum. Direkt Ejder'e gidiyorum. Ejder'i alırsak bizim için daha iyi olur. Daha mantıklı. Burada tek başıma Ejder'e girmeyi planlıyorum. Şöyle etrafı wardluyorum. Görüş almak için. Veigar'la Ejder'e başlıyoruz. Hızlı bir şekilde eritmek için. Bizimkiler rakibi oyalıyorken Ejder'i ben alıyorum. Umarım kaptırmam. Öfkeli, öfkeli Q ile alabilirsem iyi olur.
İkide iki.
İyice vuralım Ejder'i. Oh, çok şükür çaldırmadık. Ne güzel. Takıma katılmaya devam ediyorum burada.
Bir rakibi katlettin.
Zeki keselim. Sonra devam edip midden oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Bizim Garen'e yardım etmeyi düşünüyorum. Garen ölüyor ama.
Takımından biri katledildi.
İnhibitörü havaya uçurduk.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şöyle tek atalım Shen'e. Shen'i kestik. Yasuo'ya tek attı bizim adam. Kulelerini indiriyoruz burada. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Renekton çok bozuk bir karakter. Birazdan base'e girip Lux'a tek atacağız Veigar'la beraber ve attık görmüş olduğunuz gibi. Maalesef üst koridorda çok güçlü bir karakter. Lütfen siz de alın oynayın. Dereceli liginizi kasın. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, videoya like atmayı, abone, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer benden oynamamı istediğiniz bir şampiyon varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.